Neneciğim, neneciğim. Nasılsın? Bu tarafa doğru gel.
Oh, iyi için.
İyi misin?
Benim uyuyor.
Belin ağrıyor.
Of.
Yürüyemiyor musun?
Ay.
Seni böyle yalnız mı bıraktılar sokaklarda? Çocukların yok mu?
Yay.
Var. Seni niye yalnız bıraktılar neneciğim ya?
Yardım et hayatım.
Ah evladın yardım etsin sana, kıyamam neneciğim ya. Bastonuyla geziyor ya.
Yardım edin elin için.
Yardım edin. Allah rızası için mi?
Evet.
Kıyamam ben size neneciğim ya.
Uf.
Of beli tutulmuş of.
Nene daddy, nene.
Nene geldi mi?